Başla.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz.
Ve yanımda kardeşim var. Açılış kardeşim yaptı. Görüş. Aa, görev çıktı. Yoksa bu sadece bende mi çıktı? Bakayım bakayım. Aynen sadece bende çıkmış. Ben burada değilmiş. Kim burada? Yakıt doldurmaca. Yo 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 yo. Dol dol. Heh, tamam. Dol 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 oldu. Ha? Doldurdum ben bunu. Heh. Bir gramcık kalmış. Doldurmadı. Bir daha alacağız. Bir daha dolduracağız herhalde. Tamam, bunu buradan dolduruyoruz. Hamza abi videoda öldürmezsin artık ya. Ya videoda da öldürmezsin. Neyse ben şunu doldurayım. Düğmeye basarsan küserim Hamza. Yo, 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 yo. Birini daha öldür.
Yanlış oldu.
Oyun bitti.
Sekiz.
Abi niye öyle yapmışım? Mal mal hareket yapıyor musun?
Yapmadım ki, ayağa kalktım sadece.
Tamam iyi, iyi deme ya. Geç şuraya.
Abi siyah tutuyorum hadi. Siyah tutuyorum, hangi renksi?
Lan ben maviyim. Dur. Keltoşmuşum bir de.
Ben siyah tutuyorum.
Tamam çık siyahtan.
Çıktım.
Çıktım siyah.
Ben suya giyeyim abi. Ben öldüğümde tam abi impostor sonra mı konuşuyor?
İyi olsun hadi. Hamza çık ya şundan çık.
Tamam.
Arkadaşlar biz bir daha odaya girip videoyu başlatacağım.
Ah.
Evet.
Impostor.
Ondan gel Hamza iç içe girelim. Nerede girelim? Şu kamera odasının burada.
Hayır, burada.
Hayır, kamera odası daha güzel.
Tamam. Ben insanlara bakayım.
Hadi.
Bilmiyorum.
Abim buradasın zaten. Gel. Nereye girdin yine?
Abi benzin olduğu yere.
Ya Hamza bir yürü git ya.
Yerini bilmiyorum abi. Yerini bilmiyorum.
Gel ya bir şuradan. Kameranın yerini nasıl bilmezsin? Lan Elif bile biliyor. Lan nerede bu çocuk? Ben de bulamadım.
Burada işte burası.
Kameraya bakıyorum ben.
Gel burada iç içe girek.
Ne? Lan yapıyor atamıyorum. Düğmeye bas. Düğmeye basılmıyor işte.
Benim imposter olduğumu anladılar.
Şimdi. Sen beni öldürüyorsun diye ben de sen öldüreceğini biliyordum de.
Atarlarsa atsınlar. Ya 4 kişi oyun başlatıyorlar, bir de 45 saniye. Bize gel şuraya.
Kim başlatıyor?
Oo, gel dedim. Gel çıkalım oyundan bir.
Niye?
Imposter oldun mu? O yüzden.
Öf abi.
Ya gel öldür anasını. Herkes senin olduğunu anlayacak ki. Onlar oradan gidecek. Mallar gelsin. Hep beraber dolaşıyorlar. Tabii birinin öyle olduğunu bilmedikleri için. Uy, bu görüntüyü çok seviyorum ya. Yok oldu ya. Böyle şey olmaz. Buldular mı benim elimi? Yok. Hamza birini öldürsen oyun bitecek ha.
Çıktın mı?
Hı hı, çıktı.
Tamam. Ben de çıktım. Ben gerçekten mi?
Evet. Buradan çıkılmamış.
<laughs>
Bir odaya daha girdik.
Sen mi başlatıyorsun önce?
Hı hı.
Kimi?
Ya bilmiyorum Hamza.
Ne var? Sen mi başlatıyorsun?
Herhalde şu keltoş başlatıyor. Ya şu keltoş ya da şu portakal rengi.
Ya da ben.
Hayır, bir kişi daha girsin oyun başı. Ha, tamam. Şey.
Hı. Bebek doğdu.
Start.
Evet doğdu.
Hamza tamam artık yeter ha. Yapıyor zaten çocuk.
Benim can yapma abi.
Lan adam olmaz.
Birbirine bitir.
Ben yazana kadar şey. Adam beni dinlemiş. 10 başlamış.
Ben nasıl sıcaktım?
Buna basmayayım.
Kaç kişi? Kaç kişi? 1, 2, 3, 4, 4. Ben herkes attım. Aynı
Hamza boynuzluyu aç, boynuzlu.
attım ki ben. Ama
Benim imposter olduğumu söylüyor ya adam.
Ben ne?
Adam benim imposter olduğumu söylüyor. Delirmiş. Değil mi Hamza?
Evet.
Ben ne zaman imposter olduğumda şimdi olacağım?
Ne? Ne?
Ne zaman imposter oldum da şimdi imposter olayım ki? Hı. Delilik yaptık ama. Ha.
Ben de değil.
Ya! Adam öldürme sürem yeni doldu.
Biliyordum senin olduğunu.
Biliyordum böyle olur. Sen mi bana vermiştin oyu?
Hayır.
Doğru söyle.
Hayır.
Ha.
Kaç kişi?
Çok fazla.
50 kişi. 50 kişiyiz abi. Yok 51 kişiyiz abi. Yok 100 kişiyiz abi. Yok abi ben yokum yokum. Ben oradan çıktım. Yok abi ben de yokum. Ben de oradan çıktım. Hayır ben de yokum abi. Ben de oradan çıktım. Hiç kimse girmiyor. Alo ben de çıktım ne yapayım?
Ben ne ara mavi oldum? Ve ne ara siyah oldum? Ve ne ara tekrar mavi olacağım ben? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Heh, oldu. Adam var ya, ne dersem yapıyor ya.
Ne
Adamın dibidir ya. Ben ne ara kahverengi oldum? Ben ne ara siyah oldum? Ben ne ara mor oldum? Sen hadi iyileşsin hadi.
yapayım? Başla. Hadi. Hadi. 0.
Adam küfür ediyor. Gel Hamza çıkalım bundan.
Gerçekten. Çok az. En fazla. 3, 2, 1.
Kim o zaman? Bence Hamza siyah. Arkadaşlar demin gizliden kardeşime baktım. O bana <laughs> gösterdi. Çünkü imposter değilmiş.
Ay siyahın altındaki
Siyahın altındaki benim.
ne?
Bana mı attın?
Hayır.
Hı, iyi.
Bir kişi.
O da siyah. Lan değilmiş. O zaman diğer adam imposter.
Asıyorum. 3, 2, 1.
Bas bas bas. Ver o adama. Ver bakayım.
Kim? Kim?
Benim üstümdeki.
Kesin sensin.
Hayır bak.
Göster görmeyeyim ki.
Bak değilim. Bu benim değilim.
Oha!
Hadi ver.
Verdim. Kesin siyahsın. Bastayım.
Evet. Çünkü başka kimse yok yani. Sen de ben varız başka. Biz imposter değiliz. Evet.
Ben kaç kişiyiz abi? Kaç? Niye de kişiyiz?
Hamza ikimiz imposterız. Gel. Gel. Gel bir.
Kameradasın.
Ha, kamera. Gel.
Ben de
Gel.
kameradan bakıyorum.
Bak bakalım sen kamerana.
Rusya doldu.
Hayır hayır gitme.
Niye?
Gel. Buraya gir. Gizlice. Gel. Elektrik odasına görev verdiğim. Nice.
Ben gidemedim ki.
Neyse tekrar. Evet.
Abi hangisini ben öldürdüm biliyor musun?
Ben.
<laughs> Ben bu söyleyeyim.
Hadi. Hadi hadi başla.
<laughs>
Gir. Ha, tamamsın.
Abi ben rengimi değiştiriyorum. Sen görüyorum.
Şu rengilerinin ikisi de dolu.
Sen yok. Sen sürünce.
Aa, sensin.
Olamadım imposter. İlk defa. Bugün hep imposter olma günümdeydim. İlk defa imposter. Full Hamza'dan kaçıyorum. Çünkü ben imposter olduğumda Hamza imposter değil. Hamza imposter olduğunda ben değilim. Hamza'nın hiç gelmediği yerlere geliyorum. Ve arkadaşlar ben hep bu odada dolaşıyorum.
Kamera odasına.
Allah belanı. Öldüm. <laughs> İki adam.
Ben de impostayım.
Gördüğünüz gibi abi. İki adam orada. Ahmaklık yapıyordu. Şerefsizler geldiler beni buldular öldürecek. Geldim adamın geldiğini gördüm. Yok bu çok masum ya beni öldürmez falan derken tokadı yedim.
Ben miyim impostayım?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Niye benim? Kendimi atayım ben de.
Ben imposterların iki tanesini de biliyorum.
Hangisi? Neyse söylesene. Ben yokum imposta. Ayada. Anladın.
Hı hı.
Ama söyleyeyim.
Tamam.
Hangisi?
Sarı ve
Hangisi?
muz rengiyle bok rengi. Evet arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. 30 like'da
Abi uç.
bir 30 abonede bir şarkı değil de hüzünlü sözler gibi bir şey gelecek ama 10 gün içinde 30 abone olmazsak hiçbir şey gelmeyecek. Yani normal videoları devam. Oyun videoları. Neyse, impostor olmayan bir adam attılar. Herhalde. Bakayım bu da mı impostor yoksa? Değilmiş. Görüşürüz.